T A R yüz üç U İslam Tarihi ve Medeniyeti bir. Ünite iki. İslam'ın Doğuşu ve Mekke Dönemi. Hazreti Muhammed'in peygamberlik öncesi hayatı. Soyu, ailesi, doğumu ve çocukluğu. İslam peygamberinin soyu, yirmi birinci kuşaktan atası olan Adnan vasıtasıyla Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'e dayanır. Hazreti Muhammed'in babası, Kureyş'in Beni Haşim kolundan Abdullah bin Abdülmuttalip, annesi ise Kureyş kabilesinin Beni Zühre koluna mensup Vehb bin Abdümenaf'ın kızı Amine'dir. Hazreti Muhammed'in baba tarafından dedesi Abdülmuttalip bin Haşim, annesi Fatıma bint Amr, anne tarafından dedesi Vehb bin Abdümenaf, anneannesi de Berre bint Abdülüzza'dır. Hazreti Peygamber hem babası Abdullah'ın hem de büyük atası Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'in kurban edilmekten kurtulmasını kastederek ben iki kurbanlığın oğluyum demiştir. Hazreti Muhammed'in babası Abdullah, akranları arasında çok beğenilen yakışıklı bir gençti. Abdullah gençlik çağına ulaştığında babasının teşebbüsüyle Vehb'in kızı Amine ile evlenmiştir. Abdullah ticaret için gittiği Suriye'de vefat ettiğinden Hazreti Peygamber yetim olarak dünyaya gelmiştir. Hazreti Muhammed büyük atası Hazreti İbrahim'in duası El-Bakara ikiye yüz yirmi sekiz ve kendinden önceki peygamber Hazreti İsa'nın müjdesi Es-Saf altmış bire altmış olarak Arap Yarımadası'nın batısındaki Hicaz bölgesinde yer alan Mekke'de dünyaya geldi. Araplar arasında kullanılan belirli bir takvimin olmaması ve ay takviminin güneş takvimine uyarlanmasından dolayı doğum tarihi ihtilaflıdır. Genel kabule göre Hazreti Peygamber Fil vakasından elli elli beş gün sonra Rebiülevvel ayında pazartesi günü sabaha doğru dünyaya gelmiştir. Farklı hesaplamalara göre Hazreti Peygamber'in doğumu yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir, dokuz Rebiülevvel beş yüz yetmiş bir veya on yedi Haziran on iki Rebiülevvel beş yüz altmış dokuz pazartesi şeklinde bilinmektedir. İslam kaynaklarında Hazreti Muhammed'in ana rahmine intikalinden doğumuna kadar geçen zaman içinde bazı olağanüstü olayların meydana geldiğine dair bilgiler yer alır. Hazreti Muhammed doğumunun ardından bir süre annesi Amine'nin yanında kalmış, daha sonra süt annesine verilmiştir. Hazreti Muhammed iki yıl sonra Halime tarafından Mekke'ye getirilmiş, ancak Amine bazı rivayetlere göre o sıralarda Mekke'de veba salgını olduğu için bir müddet daha Halime'nin yanında kalmasını istemişti. Hazreti Muhammed dört veya beş yaşına kadar süt annesinin yanında kaldıktan sonra Mekke'ye getirilerek annesine teslim edilmiştir.
Hazreti Muhammed altı yaşına geldiğinde annesi Amine onu Yesrib'e götürdü. Burada hem Abdullah'ın mezarını hem de Abdülmuttalib'in annesi dolayısıyla ailenin dayıları sayılan Beni Neccar mensuplarını ziyaret ettiler. Amine, Yesrib'de bir ay kadar kaldıktan sonra Mekke'ye dönerken hastalandı ve genç yaşta vefat etti. Annesinin ölümüyle öksüz kalan Hazreti Peygamber, Ümmü Eymen tarafından Mekke'ye getirilip dedesi Abdülmuttalib'e teslim edildi. Abdülmuttalip, çok sevdiği ve genç yaşta kaybettiği oğlu Abdullah'ın değerli hatırası olan Muhammed'e büyük özen gösteriyordu. Yaşı seksenin üzerinde olan Abdülmuttalip, o sıralarda sekiz yaşındaki torunu Muhammed'in bakım ve himayesini amcası Ebu Talib'e verdikten kısa bir süre sonra vefat etti. Ebu Talip, Hazreti Peygamber'in babası Abdullah'ın ana baba bir kardeşiydi. Ebu Talip, yeğenini sevdi ve iyi yetişmesi için gayret sarf etti. Çıktığı bazı seyahatlerde onu da yanına alırdı. Nitekim Hazreti Muhammed'in dokuz veya on iki yaşında bulunduğu sırada amcası ticaret amacıyla Suriye'ye gitmeye karar verdiğinde o da amcasıyla beraber gitmek istedi. Yeğenini de yanına aldı. Kervan Suriye topraklarındaki Busra'da konakladı. Burada bir manastırda yaşayan Bahira adlı rahip kafileyi yemeğe davet etti. Bahira, Ebu Talib'e Muhammed'in İncil'de gönderileceği vaat edilen peygamber olduğunu söyledikten sonra onun iyi korunmasını tavsiye etmiştir. Hazreti Muhammed on yaşlarındayken kalabalık bir aileye sahip olan amcası Ebu Talib'e yardımcı olmak amacıyla bir süre çobanlık yaptı. Hazreti Muhammed'in gençliği. Cahiliye döneminde Arap kabileleri arasında sık sık çeşitli sebeplerle savaşlar çıkardı. Hatta kan dökmenin yasak olduğu haram aylarda bile savaşların yapıldığı olur ve bu aylarda cereyan eden savaşlara Ficar adı verilirdi. Hazreti Peygamber bu savaşa amcalarıyla birlikte katıldı ve amcalarına ait eşyaları korudu. Gelen okları da kalkanla karşılayıp toplamak suretiyle onlara geri verdi. Hazreti Muhammed yirmi yaşlarında Hilful Fudul adı verilen antlaşma için yapılan toplantıya katıldı. Erdemli insanların yemini anlamına gelen bu yemin içinde yer alanlar, yerli veya yabancı olsun haksızlığa uğrayan herkesi koruyacaklarına, hakkı verilinceye kadar birlikte hareket edeceklerine ve birbirlerine maddi destekte bulunacaklarına yemin etmişlerdi. Böylece başta Hazreti Peygamber olmak üzere Hilful Fudul mensupları Mekke'de birçok haksızlığın önüne geçtiler. Hazreti Peygamber Mekke'deki birçok Kureyşli gibi ticaretle meşgul olmuştur. Kumaş ve tahıl ticaretiyle uğraşan Ebu Talib'e yardım etmek suretiyle ticaret hayatına başlamış ve amcasının yaşlandığı yıllarda kendisi ticarete devam etmiştir.
Bu dönemde onun çeşitli yerlere ticaret amacıyla seyahat ettiği bilinmektedir. Bu seyahatler sebebiyle bir taraftan ticari hayatın gereklerini öğrenirken, diğer taraftan Arabistan'ın muhtelif yerlerinde yaşayan insanları yakından tanıma, onların dil ve lehçelerini, dini, siyasi ve sosyal durumlarını öğrenme imkanını elde ediyordu. Cahiliye döneminin yaygın kötülüklerinin hiçbirine bulaşmaksızın temiz bir hayat yaşayan Hazreti Muhammed, çevresinde iffeti, mertliği, merhameti ve hakseverliğinin yanı sıra ticaret hayatında da doğruluğu ve güvenilirliği sebebiyle Muhammedül Emin veya sadece El Emin unvanıyla bilinmekteydi. Hazreti Hatice ile evliliği. Hazreti Hatice, Kureyş'in ileri gelenlerinden Huveylid bin Esed'in kızı olup, soyu dedelerinden Kusay'da Hazreti Muhammed'in nesebiyle birleşir. Hazreti Muhammed'den önce iki defa evlilik yapmış olan Hazreti Hatice, soylu, güzel ve zengin bir hanımdı. Güvenilir bulduğu kimselerle ticaret yaparak yaşamını sürdüren Hazreti Hatice, bu sıralarda bir tavsiye üzerine çevresinde üstün ahlak sahibi ve güvenilir bir genç olarak tanınan Hazreti Muhammed'le ortaklık anlaşması yaptı ve kölesi Meysere ile birlikte ticaret için Suriye'ye gitmesini istedi. Meysere'nin Hazreti Muhammed'in ahlakı ve davranışları hakkında hayranlık uyandıran övgü dolu sözlerini de dinleyen Hazreti Hatice, Hazreti Muhammed'e evlilik teklifinde bulundu. Beklemediği bir durumla karşılaşan Hazreti Muhammed biraz düşündükten sonra teklifi kabul etti. Bu sırada Hazreti Peygamber yirmi beş, Hazreti Hatice'nin de kırk veya yirmi sekiz yaşında olduğu kaydedilir. Hazreti Peygamber ve Hazreti Hatice'nin bu evliliğinden Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Külsüm, Fatıma ve Abdullah adlı çocukları dünyaya geldi. Hazreti Peygamber ilk oğlu Kasım dolayısıyla Ebul Kasım künyesini almıştır. Hazreti Hatice, Hazreti Peygamber'e ilk inanan kimse olup en sıkıntılı zamanlarında yanında kaldı. Kabe Hakemliği. Hazreti Muhammed'in otuz beş yaşlarındayken gerçekleştirilen Kabe tamiri sırasında Kureyşliler arasında yaptığı hakemlik önemli bir mahiyet taşımaktadır. Kureyşliler altı yüz beş yılında yangın ve sel baskınlarından zarar gören Kabe'yi yeniden inşa etmek istediler. Hazreti Peygamber'in de amcası Abbas'la birlikte taş taşıyıp yardımcı olduğu tamir sırasında Kabe yeniden inşa edildi. Ancak Hacerül Esved'in yerine yerleştirilmesi hususunda anlaşmazlık çıktı.
Ebu Ümeyye bin Mugire, Beni Fiyeyde kapısında Kabe'ye ilk giren kimsenin vereceği karara uyulmasını teklif etti. Kapıdan Hazreti Muhammed girdi. Hazreti Muhammed bir örtü getirterek Hacerül Esved'i onun üzerine koydu ve bütün kabile reislerinin iştirakiyle örtüyü kaldırdı. Konulacağı hizaya gelince de taşı kendi elleriyle alıp yerine yerleştirdi. Hazreti Muhammed'in peygamberliği ve İslam'ın Mekke dönemi. İlk vahyin gelişi. Hazreti Muhammed'in Allah tarafından peygamberlikle görevlendirilişi kırk yaşında olmuştur. Arap kabilesinin putlarına hiç ilgi göstermeyen Hazreti Muhammed, aklı ve hisleriyle putlara tapmanın faydasızlığı sonucuna ulaşmıştı. Ancak neyi ve nasıl yapacağını bilememenin ıstırabını yaşarken inzivaya çekilmekten hoşlanmaya başladı ve peygamberliğinin birkaç yıl öncesinden itibaren her Ramazan ayında dedesi Abdülmuttalip ve diğer bazı Kureyşlilerin yaptığı gibi Hira Dağı'ndaki mağarada münzevi bir hayat yaşamaya başladı. Hazreti Muhammed'in Hira'da bulunduğu altı yüz on yılı Ramazan ayının son on günü içinde muhtemelen yirmi yedinci gece, bazı rivayetlere göre pazartesi günü sabaha karşı Cebrail gelerek ona Allah tarafından peygamber olarak görevlendirildiğini haber verdi. Bu olay üzerine heyecanlanıp korkuya kapılan Hazreti Muhammed, Hira'dan ayrılarak evine gitti. Yatağa girerek eşi Hazreti Hatice'den üstünü örtmesini istedi ve uyandıktan sonra başından geçenleri anlattı. İlk vahyin ardından bir süre vahiy kesintiye uğradı. Kaynaklarda Fetretül Vahiy adıyla verilen bu devrenin müddeti hakkında birkaç aydan başlayıp üç yıla kadar varan süreler zikredilir. Bir süre sonra Allah'ın Hazreti Peygamber'i terk etmediğini belirten Duha suresi indi. Bu sıralarda Cebrail, Hazreti Peygamber'e abdesti ve namazı da öğretmiş, o da Hazreti Hatice'ye öğretip birlikte namaz kılmaya başlamışlardır. İlk Müslümanlar. Hazreti Peygamber bir gün Hira mağarasından dönerken Cebrail'i tekrar gördü. Yine korku ve heyecanla evine gidip yatağına yattı. Cebrail evinde karşısına çıkarak Müddessir suresinin ilk ayetlerini okudu. yetmiş dörde bir ila beş. Bu ayetlerde artık ilahi mesajları insanlara ulaştırma zamanının geldiği belirtilmekte, bu görevi ifa ederken her şeyden önce Rabbine güvenmesi istenmekte, ayrıca maddi ve manevi kirlerden uzak durması talimatı verilmekteydi. Bu davet üç yıl kadar gizlice sürdü. Bu sırada Hazreti Hatice'nin ardından yakın dostu Ebu Bekir, Ali bin Ebu Talip ve Zeyd bin Harise, kızları Zeynep, Rukiye ve Ümmü Külsüm Müslüman oldu.
Bu dönemde Hazreti Peygamber evinde, ıssız dağ eteklerinde, öğle tenhalığı sırasında Mescid-i Haram'da namaz kılıyor, bazen de ibadetlerini Müslümanlarla birlikte yapabiliyordu. Açık davetin başlaması. Mekke'de peygamberliğinin dördüncü yılından itibaren İslam daveti açıktan yapılmaya başlandı. Hazreti Peygamber'in ilk ve en önemli muhatabı Kureyşliler oldu. Hazreti Peygamber'in amcası Ebu Talip, onun sözlerini güzel bulduğunu ve kendisini destekleyeceğini, ancak atalarının dininden ayrılamayacağını bildirdi. Diğer amcası Ebu Leheb ise akrabalarının ona engel olmasını, davetini kabul ettikleri takdirde zillete düşeceklerini, kendisini himaye ederlerse öldürüleceklerini söyledi. Bunun üzerine Ebu Talip, sağ olduğu sürece yeğenini himaye edeceğini ilan etti. Mekkelileri davet. Hazreti Peygamber bir gün Safa tepesine çıkarak bütün Mekkelilere İslamiyet'i tebliğ etmeye karar verdi. Kureyş'in ileri gelenleri Hazreti Peygamber'in İslam'a davetine önceleri pek karşı çıkmadılar. Ancak İslam peygamberi puta tapıcılığı eleştiren ayetleri okumaya, putperestlerin cehennemlik olduklarını ilan etmeye başlayınca mesajını büyük bir tehlike olarak görmeye, düşmanca tavır almaya, davetini engellemek için ellerinden geleni yapmaya başladılar. Hazreti Peygamber'in gittikçe taraftar topladığını, inanç ve davranışlarını eleştirdiğini gören Kureyşliler onu küçümsemeye ve ona hakaret etmeye başladılar ve bir süre sonra da şiddete başvurmaktan çekinmediler. Müşriklerin baskı ve tehditleri, eza, cefa ve işkenceleri Müslümanları dinlerinden çevirmek şöyle dursun, imanlarını daha da kuvvetlendiriyordu. Kureyşliler, Hazreti Muhammed'in İslam'a davet faaliyetlerine engel olması amacıyla amcası Ebu Talip'le değişik zamanlarda üç defa görüştüler, ancak Hazreti Muhammed tebliğ görevine devam etti. Hamza bin Abdülmuttalip ve Ömer bin Hattab'ın Müslüman oluşu. Mekke dönemindeki tebliğ faaliyetleri sırasında iki kişinin Müslüman olmasının ayrı bir önemi vardır. Onlardan biri Hazreti Peygamber'in amcası Hamza, diğeri de Ömer bin Hattab'dır. Habeşistan'a hicret. İslamiyet, Mekke'de yavaş yavaş yayılırken müşriklerin Müslümanlara karşı tavırları da sertleşti. Sözlü tepkilere fiili müdahaleler de eklendi. Ashabının maruz kaldığı zulüm ve işkencelere son derece üzülen fakat engellemeye gücü yetmeyen Hazreti Peygamber, Müslümanlara dinlerini yaşayabilecekleri ve can güvenliğine sahip olabilecekleri bir yer olarak Habeşistan'a gitmeyi tavsiye etti.
Bu tavsiye üzerine önce on bir erkekle dört kadından oluşan ilk Müslüman kafilesi, sonrasında da ikinci kafile Habeşistan'a hicret etti. Göç edenlerin sayısının yüz sekize ulaşması ve sayısının gittikçe artıyor olması üzerine Kureyşliler, hicret edenlerin iadesi talebiyle Habeşistan'a bir heyet gönderdiler. Necaşi her iki tarafı da dinlemek için Müslümanların temsilcilerini de huzuruna çağırdı. Tarafları dinleyen Ashame iade isteğini reddetti. Kureyşliler Bedir gazvesinden sonra yeni bir heyet göndererek Müslümanların iade edilmesini istemişlerse de Ashame bunu reddetmiştir. Kureyş'in boykotu. Kureyşliler, Hamza ve Ömer'in İslamiyet'i benimseyişiyle güç kazanan Hazreti Peygamber'i etkisiz hale getirmeye karar verdiler. Bunu gerçekleştirinceye kadar Haşimoğulları ve Muttalip oğullarıyla mevcut olan akrabalığa ve hukuka riayet etmeyeceklerini söyleyip bu iki zümreyi düşman ilan ettiler. Onlarla konuşmamaya, kız alıp vermemeye ve alışveriş yapmamaya karar verdiler. Boykotun şartlarını bir kağıda yazıp Kabe'nin duvarına astılar. Müslüman olsun olmasın bütün Haşimiler ve Muttalip oğulları Şibü Ebu Talib'e, Ebu Talip mahallesine üç yıla yakın bir süre altı yüz on altı altı yüz on dokuz boykot altında yaşamak zorunda kaldılar. Sonunda aralarında Ebu Talib'in kız kardeşinin oğlu Zübeyir bin Ümeyye ve Hişam bin Amr gibilerinin bulunduğu bazı insaflı kimseler, Kureyş'in ileri gelenlerinden Mut'im bin Adi ve Zem'a bin Esved'le konuşup desteklerini aldıktan sonra Ebu Talip mahallesine gittiler ve mahsur olanları oradan çıkartıp boykota son verdiler. Ebu Talip ve Hazreti Hatice'nin vefatı. Peygamberliğinin onuncu yılında Hazreti Peygamber'i her zaman desteklemiş olan amcası Ebu Talip ve kendisiyle yirmi beş yıl mutlu bir hayat yaşadığı hanımı Hazreti Hatice, on dokuz Nisan altı yüz yirmi, üç gün arayla vefat ettiler. Onların ölümü Hazreti Peygamber'i ve Müslümanları son derece üzdü. Bu sebeple bu yıla Senetül Hüzn veya Amül Hüzn, üzüntü yılı adı verildi. Taifleri İslam'a davet. Gelişen olaylar çizgisinde Kureyşlilerin Hazreti Peygamber'e karşı sergiledikleri sert davranışlar artış gösteriyordu. Peygamberliğinin onuncu yılından hicrete kadar geçen süre içinde Hazreti Muhammed başka insanlara ulaşıp davetine devam etmek üzere gözünü Mekke dışına çevirdi.
Yanında Zeyd bin Harise'yi de alarak Sakif kabilesinin yaşadığı Taif'e gitti. Kabilenin ileri gelenlerinden Amr bir Umeyr'in üç oğlunu, Abdüyalil Mesud ve Habib'i, ayrıca kabilenin diğer bazı önemli kişilerini İslamiyet'e davet etti. Hiçbiri onun çağrısını benimsemediği gibi, onu ve Zeyd bin Harise'yi şehrin ayak takımına taşlattılar. Hazreti Peygamber Mekke'ye dönmek üzere Taif'ten ayrıldı. İsra ve Miraç. Yüce Allah son peygambere kendisini destekleyen yakınlarının vefatı ve Taiflilerin eziyetlerinin ardından manevi alemlere seyahat etme mazhariyetini lütfetti. Bir gece Hazreti Peygamber Cebrail eşliğinde Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürüldü. Oradan da yine Cebrail'le birlikte Sidretül Münteha adı verilen yüce makama yükseltildi. Akabe biatları. Hazreti Muhammed peygamberliğinin on birinci yılı altı yüz yirmi hac mevsiminde Yesrib'den gelen altı kişilik bir grupla Mina'nın tenha bir yeri olan Akabe'de karşılaştı ve kendilerine İslamiyet'i tebliğ etti. Hazreç kabilesine mensup bu kişiler Müslümanlığı benimsediler. İslam dinine büyük hizmetler ifa eden Ensar zümresinin çekirdeğini oluşturan bu altı Yesriplinin faaliyetleri sonucunda birçok kişi Müslüman oldu. Ertesi yıl Temmuz altı yüz yirmi birde onu Hazrecli, ikisi Evsli olmak üzere on iki kişi Hazreti Peygamberle gizlice Akabe'de buluştular. Yesripliler hiçbir şekilde Allah'a ortak koşmayacaklarına, hırsızlık ve zina yapmayacaklarına, çocuklarını öldürmeyeceklerine, birbirlerine iftira etmeyeceklerine, Hazreti Peygamber'in emirlerine uyacaklarına söz verip kendisine biat ettiler. Buna birinci Akabe biatı denir. Peygamberliğinin on üçüncü yılının hac mevsiminde altı yüz yirmi iki, ikisi kadın yetmiş beş Yesribli Müslüman, henüz Müslüman olmayanların da yer aldığı hac kafilesiyle birlikte Mekke'ye gelerek hacdan sonra Akabe'de Hazreti Peygamberle gizlice buluştu. Yesriplilerin kendisini şehirlerine davet etmeleri üzerine Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler okudu ve ikinci Akabe biatının şartlarını sıraladı. Yesriplilerin hepsi şartları kabul edip biatta bulundu. İkinci Akabe biatı savaşla ilgili hususları da kapsadığı için Beyatül Harp, savaş biatı diye de anılmıştır.
Medine'ye hicret. Hazreti Peygamber ikinci Akabe biatından sonra ashabına Yesrib'e hicret için izin verdi. Hicret umumiyetle gizlice yapılıyordu. Çünkü Kureyşli müşrikler Müslümanların Mekke'den ayrılmalarına dahi müsaade etmek istemiyor, hatta bazı Müslümanları hapsediyorlardı. Hicret izninden sonra kısa denilebilecek bir sürede ashabın büyük bir kısmı Yesrib'e göç etmiş, geride Hazreti Peygamberle Hazreti Ebubekir ve aileleri, Hazreti Ali ve annesi, ayrıca hicret etmeye gücü yetmeyenlerle gidişleri engellenmiş olanlar kalmıştı. Yesrib'e hicret ettiklerini gören Kureyş müşrikleri, gelişmeler karşısında nasıl bir yol takip edeceklerini belirlemek üzere Darün Nedve'de toplandılar. Ebu Cehil'in teklifiyle Hazreti Muhammed'i öldürmeyi, Haşimoğullarının kan davası gütmesini önlemek için de bu işin bütün kabilelerden birer kişinin katılacağı bir topluluk tarafından yerine getirilmesini kararlaştırdılar. Bu suikast kararını vahiy yoluyla öğrenen Hazreti Peygamber hemen harekete geçip Hazreti Ebubekir'in evine giderek hicret hazırlığına başladı. Hazreti Peygamber evinden ayrıldığını müşriklere fark ettirmemek ve kendisine bırakılan emanetleri sahiplerine vermek üzere Hazreti Ali'yi görevlendirdi. Yesrib'de bulunan Müslümanlar Hazreti Peygamber'in Mekke'den ayrıldığını öğrenmiş, gecikmesinden de endişelenmişlerdi. Peygamber ve kafilesi sekiz Rebiülevvel yirmi Eylül altı yüz yirmi iki Pazartesi günü görününce Müslümanlar Hazreti Peygamber'i karşılamak için Harre'ye koştular. Hazreti Peygamber Yesrib'e bir saatlik mesafede bulunan Kuba'da Külsüm bin Hidm'in evinde misafir oldu. Hazreti Peygamber beraberindekilerle birlikte on iki Rebiülevvel yirmi dört Eylül altı yüz yirmi iki Cuma günü Kuba'dan Yesrib'e hareket etti. Cuma namazı vakti girince Ranuna Vadisi'nde Salim bin Avf kabilesine uğradı. Burada ilk Cuma hutbesini okudu ve namazını kıldırdı. Namazdan sonra Medine'ye hareket eden Hazreti Peygamber, şehir halkı tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı. Hemen herkes Hazreti Peygamber'in kendi evlerine misafir olmasını istiyor, davette bulunup ısrar ediyordu. Hazreti Peygamber Kasva adlı devesinin üzerinde halkı selamlayıp kendilerine teşekkür ederken, devesinin çöktüğü yere en yakın eve misafir olacağını söyleyerek şehre girdi ve Ebu Eyyub el-Ensari'nin evinde misafir oldu.
Kaynaklarda Hazreti Peygamber'in Mekke-Medine yolculuğu hakkında farklı tarihler yer alır. Hazreti Peygamber'in Mekkelilerin suikast kararı aldıkları yirmi altı Safer dokuz Eylül altı yüz yirmi iki Perşembe gecesi şehirden ayrılarak Sevr mağarasına gittiği, yirmi yedi yirmi dokuz Safer on on iki Eylül altı yüz yirmi iki günleri mağarada kaldığı, bir Rebiülevvel on üç Eylül altı yüz yirmi iki Pazartesi günü buradan yola çıktığı, sekiz Rebiülevvel yirmi Eylül altı yüz yirmi iki Pazartesi günü Kuba'ya vardığı ve on iki Rebiülevvel yirmi dört Eylül altı yüz yirmi iki Cuma günü Medine'ye girdiği anlaşılmaktadır.